Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalına abone olun ve her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Benim bu videoyu bu şiirle okuyorum. Sen ne olursan ol benim aşkımsın. Bakayım nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum. Gözümün önünde değilken derim, tüm gördüklerimden bil ki sensin. Ben nereye dönsem sen varsın bil ki. Sen ne olursan ol benim aşkımsın. Bak, baktığım yerlerde hep seninleyim. Gönlümü verdim, kalbini alayım. Aklımı istersen vereyim yürek. Sen ne olursan ol benim aşkımsın. Gökçeoğlu hayalinle yaşıyor. Gönüldeki sevdasını arıyor. İnşallah dileklerim kabul olur. Sen ne olursan ol benim aşkımsın. Benim bu YouTube'un altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gel.